Çünkü men mekkara sahibe bid'atin fakat yani alâ İslam. Bidat itikadında olan bir adama değer veren İslam'ı yıkmaya yardım etmiş olur. Yardım etmiş olur. İzâ müdihal fasiku ihtezel arş. Bidat ehli fasık, itikadı bozuk adamı översen, methedersen, ödül verirsen arş-ı âlâ sallanır. Arş-ı âlâ sallanınca da memleket de beşik gibi sallanır yani. Beşik gibi sallanır. Bir günde, iki günde 3 deprem oldu evvelsi gün. Antalya'da bilmem nerede yani. Dünyadakileri konuşmuyoruz. Arş-ı âlâ sallanır. Orası sallanır, her yeri sallar yani. Fasığı methetme kardeş. Bidat ehlini methetme. Ehl-i sünnet zaten ne haldeyiz ya. Yazık bize. Bu kadar efendim Müslümanlar temiz bir itikatle, hüsnü niyetle destek verdikleri grupların şu anda geldikleri duruma baksanıza yani. Kimisi İrancı, değil mi? Yüz binlerce kadına tecavüz eden 10 milyonlarca insanın muhacir yapan da adam patlıyor, patlatıyor onu gavurlar. Kasım Süleymani. Bu milletin senelerce destek verdiği Erbakan Hoca'nın adamları kalktılar, ne dediler? Şehit dediler ya. Şehit dediler. Müslüman ırzına geçenlere şehit diyorlar artık. Yani Suriye olaylarında en büyük Haşdi Şabi'nin en büyük belayı açan kimdir? Kasım Süleymani. Pisliğidir. Bizim için Yahudiden daha şerlidir. Kabrine Allah ateş doldursun. Bu adama şehit nasıl dersin? Aa, burada 5 milyon 6 milyon Suriyeli var. Bütün bunların karısı kızı, orada kalanların durumu ne olduğunu onlar gözleriyle gördüler. Sen bu Müslümanlara karşı bu kafire, zalime, hain nasıl şehit diyorsun? Yani bak, milli görüş ne kadar yanlışlara döndü gitti değil mi? Şu anda mesela Altılı Masa'nın başını çekiyorlar. Bir orada doğruyu söylüyorlar mı? Bir İstanbul Sözleşmesi'nde biraz doğru görüşteydiler. Ama şimdi öbürlerinin hepsi karar aldılar ki geldiğimiz hafta ilk işimiz ilk gece İstanbul Sözleşmesi'ni geri getireceğiz. Bunu şu anda karar alıyorlar. O da orada susuyor. Ha, o görüşte değilse de susuyor. Böyle bir batılı vaat edenle birlikte insan oturabilir mi şimdi? Sen şimdi bunu ama oradasın işte. Sonra diyorsun Erbakan Hoca'nın adamıyız yani şimdi böyle. Böyle de iftira olmaz yani.